Günaydın. Kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Evet, vatandaşlık vazifemizi yerine getirdik. Öncelikle demokratik bir ortam içerisinde bu seçimlerin sonuçlanmasını temenni ediyoruz. Milletin iradesinden daha büyük bir irade tanımıyoruz. Vatandaşlarımız ne dese o olacaktır. Biz milletimize hizmet etmek adına bu yola çıktık. Allah'ın izniyle şu ana kadar yapmış olduğumuz hizmetlerle milletimize faydalı olduğumuzu düşünüyoruz. Bundan sonraki süreçte de eğer vatandaşlarımız olur verirlerse bir dönem daha devam diyoruz. Tüm teşkilatımızla, ekip arkadaşlarımızla birlikte milletimizin emrindeyiz. Bugün seçim ortamında da gördük ki tüm e, oy kullanılacak yerlerde, sandıklarda arkadaşlarımız görevinin başında. Ben bu konuda teşkilatımızı yürekten kutluyorum. Bütün sandık kurulları düzenli bir şekilde oluşmuş, hiçbir sıkıntı yoktur. İnşallah akşam üzeri ilk sonuçları almaya başlayacağız. Şimdiden vatanımıza, milletimize, şehrimize ve ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başta söylediğim gibi milletin iradesinden daha büyük bir irade tanımıyorum. Günaydın. Kolay gelsin arkadaşlar. Merhabalar. Kolay gelsin. Geç yavaş. Günaydın. Kolay gelsin. Nasılsınız? Maşallah çarşaf gibi oluyor.
Yarım atalım, poz verelim.
Efendim?
Bakarsanız lütfen. Lütfen buradayız.
Hayırlı olsun. Allah memlekete hayır hizmet yapmayı nasip. Nasılsınız? Sağ ol. Allah utandırmasın. Hayırlı
Eşim Başkan.
Memnun oldum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar. Merhaba. Merhabalar, kolay gelsin. Ne haber? Sen de öğrenmeye mi geldin? Merhabalar. Nasıl kullanılıyor öğrendin mi? Ha? Vatandaşlık görevi öğrenmek lazım. Tebrik ediyorum. Derslerde de göreceksiniz tabii bunları. Değil mi? Sınıf başkanlığına aday mısın? <laughs> Merhabalar. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Sağ ol, çok mersi. Yukarıda oyumu kullandım, bir selam vereyim dedim. Merhabalar.
Hayırlı olsun başkanım.
Sağ ol, teşekkürler. Elinize sağlık. Çok teşekkürler. Nasıl kullanılıyormuş öğrendin mi? He? Tamam, babayla git bak, bunu yarın derslerde de göreceksin. Okul başkanlığına, sınıf başkanlığına aday olursun, seçim sistemini öğrenmiş olursun.
Zaten bu okulda okuyacağım.
Aferin. <laughs> Oy oy oy, çok tatlı. Allah bağışlasın. Başarılar diliyorum.
Olsun olsun. Allah kolaylık versin.
Kolay.